Mustafa'cığım şöyle yolu göster. Yerimiz, yurdumuz, mekanımız, adresimiz belli olsun. Dolapdere Sanayi Sitesi yirmi ikinci adı on dört numaradayız. Rıza abi hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Rıza abim zengin adam. Rıza abim ve bu araçlara binen abiler gizli zenginler benim nazarımda. Sana bahsettim. Doğru mu reis?
Doğru söylüyorsun abi.
<laughs> Şimdi abi bak. Şu arabayı bir göster. Bu arabayı kullanan vatandaş iki yılda bir muayeneye girerken bu arabayı kullanan vatandaş her yıl muayeneye giriyor. Bu arabanın sigorta ve kasko fiyatları normal çıkarken ticari olduğu için sigorta kasko fiyatları fahiş çıkıyor. Doğru mu Rıza abi? Arabanın, bu arabanın bandrolü e, otomobil olduğu için daha düşük çıkarken motor taşıtlar vergisi, bu araba sırf ticari geçtiği için, oysa ticari de kullanmamasına rağmen Rıza abinin bandrolü, motor taşıtlar vergisi yüksek çıkıyor. Bu araba feribota, köprü yol, otoyol ücretlerinde otomobil olarak geçtiği için feribot özellikle e, yüksek fiyat öderken, özür dilerim ödemezken, bu araba sırf ticari geçtiği için feribotta, köprü yol, otoyol ücretlerinde yüksek fiyat ödemek zorunda. İster arkasına mal vur ticaret yap, ister ailecek bin, fark etmiyor ki zaten bu arabada beş yüz kilo yük almıyor. Ticaret yapmıyorsun, ailecek kullanıyorsun. Doğru mu Rıza abi? Aile arabası. Son bir örneğim daha vardı. Bu araba otobanda yüz kırk hız limitine sahipken bu arabalar gidemiyor. Ben bunları niye anlatıyorum? Bunu bilmiyorlar arkadaşlar. Rıza abi bunu bilmeyenler var.
seksen doksana gidiyor abi en fazla.
<laughs>
Yani o kadar sınırı aşamıyorsun.
O kadar zulüm var bu arabayı kullananlarda.
Sonra gelince ceza yiyoruz.
Sonra da ceza yiyorsun. Dolayısıyla bu arabayı kullananlar benim nazarımda gizli zenginler. Ben bunu fark ettim. Adam habire ceza yiyor. Her yıl muayeneye giriyor. Vergi yüksek ödüyor. Sigorta yüksek ödüyor. Doğru mu reis?
Doğrudur abi.
Öyle olduğu için de bu arabaya binen adam iki arabaya biniyormuşçasına masraf ve ödemiş oluyor, yapmış oluyor. Arkadaşlar Ford Courier, şuraya bir yaklaş, şuraya bir göster. Ford Courier, şu yazıyı bir göster. Ben konuşayım. beş yaşında olmuş olan Ford Courier, Fiat Fiorino ve Fiat Doblo otomobil oluyor. İstanbul Başakşehir'deyiz. Ha bir de lastiğimiz var. Lastik soruyor, lastik lastik. Bu arabaya binen adam İstanbul'da kar yağsın yağmasın. Lastiği yoksa ceza yazılıyor. Doğru mu abi?
Evet.
Kar lastiği uygulaması zorunlu halde bu arabada. O, o arabada öyle bir durum yok.
Aynen zorlu.
Şunu da göster. Bu arabaya binen adam iki otomobil kullanıyormuşçasına, tekrar söylüyorum, masraf ediyor. Sevgili arkadaşlar bunu bilmeyenler var. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. beş yaşında olmuş Courier Fiorino Doblo'nuz varsa bizi arayın, yardımcı olalım.